Herkese merhaba. Mankenimiz yüze kırk otuz santim koli içerisindedir. Ortalama ağırlığı altı buçuk kilo, kırk desi hacmindedir. Kolinin içerisinden bir adet gövde, bir adet de alt ahşap ayağı çıkmaktadır. Ayağımız gürgen ağaçtan yapılmaktadır. Ceviz boyalıdır. Toplam beş parça, bir, iki, üç, dört ve ürünün alt tarafındaki yuvarlak parçayla beş parça. Montajı yaparken yuvarlak parçamızı söküyoruz. Papuçlarımızı yuvalarına takıyoruz. En son yuvarlak parçamızı sıkıştırıyoruz. Ürünümüz kurulmuş hale geliyor. Asansörlü mekanizma sayesinde ürünümüzü boyunuza göre yükseklik ayarı yapabilirsiniz. Minimum yüz elli santim, maksimum yüz yetmiş beş santime kadar çıkar. Ürünümüz kırk iki beden, göğüs doksan altı, bel yetmiş yedi, basen yüz dört, göğüs düşüklüğü yirmi beş buçuk, gövde boyu yetmiş iki santimetre ölçülerindedir. Ahşap kafalıdır, gold kumaş kaplıdır. Yatay ve dikey rahatlıkla iğne batırabilirsiniz. Ürünlerimizi yedi yirmi dört açık olan online mağazamız w w w nokta istanbulmanken nokta com nokta t r'den satın alabilirsiniz. Tüm ürünlerimiz ücretsiz kargo ile kapınıza kadar teslim edilmektedir. Ayrıca N on bir, Trendyol, Gitti Gidiyor, Hepsiburada, Çiçek Sepeti sanal platformlarında da mağazalarımız bulunmaktadır. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.